Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Havadan vurdu ve işte ilk gol. Acaba yerden tam doksana taktı. İyi vurursa gol olur. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Havadan vuruş. Gol, gol, top filelerde. Şanssız direkten sekiyor. Mükemmel bir gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Sürekli doksanı görüyor. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direkt oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Yerden sert vuruş. İşte bu kadar. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Oradan golü var. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Sürekli zıplayarak kafaları... Gol! Maçı yarıladık. Bu maç sürekli direği dövüyor. Gol, gol, top filelerde. Fark, bomba! Rakip buzu kırmadan golünü attı. Hakem aman Allah'ım. Süper güce süper kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Kale kadar oldu. Büyük kafa gol getirdi. Toplar çoğaldı. Top kendini gösterdi. Hep gol, gol onlarca kez. Yön şaştı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Direğe çarptı ve oynadı. Hayır, hayır, tribünler kız. Klon toplar kullanıldı. Ceza sahasına doğru. Top kötü yere gitti. Kafa vuruşu geldi. Direğe çarptı. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Çok kritik saniyeler. Havadan vurdu. Kale duvarı gibi. Top nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Son saniyeler. Top yerinde. Bu golü adeta rakibine hediye. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Ve maç başladı. İlk gol geldi. İyi vurdu. O nasıl bir şut? Top ağlarla buluştu. Yine alt tarafa doğru vurdu. Süper bir gol. Güzel çıkardı. Oradan golü var. Çivi gibi çarptı. Rakip, bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Havadan vurdu. Maç dört üç. Golü engelledi. Kaleci yerini aldı. Kale direğini yap. Büyük kafa. Çift gol. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. Allah'tan bu gol ikilik değil. İyi vurdu. Top, top direkten döndü. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Yerden bir şut. O kadar kolay. Ağları deldi. Aniden büyük kafa kullan. Çivi gibi çarptı. Büyük çift gol geliyor. Maç top havada dondu. Her şey henüz bitmedi. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Havadan klon kaleci basıldı. Maçın bitmesine otuz saniye. Büyük kaleyle hayatının en oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Oyuncu buz kesti. Bu golle rakibini buzul tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Kendi kalesini yokluyor. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Ters yön gol getirdi. Her yer top. Topu direğin şahane gol. Neredeyse bütün toplar kalede. Maç bitmek üzere. Bakalım ne olacak? Kafayla topu uzaklaştırdı. Şanssız direkten sekiyor. Top adeta paylaşılamıyor. Güzel şut. Ve son düdük. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı. Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Bakalım ilk top kimin olacak? Rakibini şaşırtarak yerden Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Üstten gol, gol geldi, gol geldi. Sahada resmen şov yapıyor. Top direğe çarptı. Sürekli doksanı görüyor. İyi kurtardı. Topu fileleri havalandırdı. Yerden gol peşinde. Kendi hayır hayır çekişme had safhada. Ve gol! Top sürerek gol peşinde. İyi vurursa gol olur. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Direkleri dövüyor. Bu nasıl zıplamak? Gol, gol, gol! Yerden yuvarladı. Güzel bir maç izliyoruz. Kafasıyla vurdu. Top kalenin oldukça üstüne düştü. kırk beş saniye örümcek ağlarını temizledi. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağı ikinci bir oyuncusu daha var artık. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip gol! Büyük kafası çift gol kullanıldı. Kocaman. Allah'tan bu gol ikilik değil. Maç büyük kafa. Gol gol top filelerde. Oyuncu zıplarken Allah'ım gol! Top ağlarla buluştu. Buzladı. Top çift gol. Bir değil buzu kırdı. Golü üstten arıyor. Süper güçler ha. Top ağlarda ve gol. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Adeta gole küçük kale bastı ama hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Klon toplar kafasını karıştırdı. Kale büyüdü. Aman Allah'ım. Büyük kaleye gol atamadı. Gol yedi. Son on saniye. Sahada kol bastıya başladı. Maçta son anlar. Ayağının içiyle vurdu. İşte son düdük. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılı. Çok hızlı bir gol. Alta doğru vurdu. Bu gole şapka çıkar. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Direkleri dövüyor. Yerden bir şut.
Çok agresif saldı. O nasıl bir şut? Yukarıdan gol. Gol! Süper güçler tükenmeden her şey bitti. Rakip kaleye yapamadığını maç bol gollü başladı. Topu doksana astı. Ceza sahasına doğru tam doksana taktı. Kafa vuruşu geldi. Rakibini şaşırtabilecek mi? Direğe vurdu ve gol! Ve gol! Süper güçler inanılmaz bir gol. Nefis! Güzel bir kafa vuruşu. Top dağlara taşlara gitti. Klon geldi, işler karıştı. Rakibi yerden atmaya zorluyor. Güzel bir maç izliyoruz. Maçı yarıladık. Süper bir gol. Gol olup yağıyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Allah'ım gol! Yediği gollere dayanamadı ve maçı bırakıp kaçtı. Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Düdük çaldı ve, ve işte ilk gol. Alttan gol amaçlıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şans önce direkt sonra gol geldi. Gol geldi gol. Top, top direkten döndü. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Kafasıyla vurdu. Direkten döndü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ağları deldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Fileleri havalandırdı. Oradan golü var. Gol, gol, top. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Top dire- mükemmel bir gol. Oyun kaldığı yerden devam ediyor.
Boşa özel kafayla attı. Gol, gol, kafa, kafa vuruşuyla gol geldi. Dans eder gibi hareketler yap. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Gol mü? Hayır. Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Ve son kırk beş saniyenin içinde mükemmel bir kafa golü. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafa vuruşuyla gol geldi. Süper. Buzlama basıldı. Buzu tekmeyle kırdı. Ve gol! Havadan vurdu. Top ağlarla buluştu. Maçta son düzlüğe girildi. Sahada resmen şov yapıyor. Örümcek ağlarını temizledi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Çivi gibi çaktı. Top yağmuru geldi. İşte gol, gol, onlarca kez gol. Büyük kafa süper gol geldi. Gol. Yok kaç çift gol geliyor. Süper güçleri daha taktiksel. Allah'tan bu gol ikilik değil. Kafasını büyüttü. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Sürekli doksanı inanılmaz bir gol. Nif oyuncu dondu. Maç bitmek üzere. Beraber buzda son saniyelerde gol. Ateşli top geldi. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçta son beş saniye. Ve maç bitti. İki tarafta galibiyeti kaçırdı ve bir puana razı oldu. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İyi vurdu. Şansını kafayla denedi. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maalesef kendi kalesine gol attı. Golü üstten arıyor. Skor bir bir. Yerden sert vuruş. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Bu klon topla rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Top direğe çarptı. Havadan vurdu. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Yerden bir şut. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Üstten gol. Yok böyle bir gol. Akıl dolu bir vuruş. Çok zevkli bir maç oluyor. Long kaleci kullanıldı. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Golü üstten ve top ağlarda.
Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Ceza sahasına doğru. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Sahada hop süper bir gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Acaba oyuncular son aniden durum dört dört. Sahada resmen şov yapıyor. Yukarıdan gol peşinde. Tehlikeli ataklara karşı top ağlarda ve gol. Topu kafasında sektiriyor. Maç şimdi beş beş. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Kafasıyla topu kaleye gönder. Büyük kafa kullandı ve şimdi skor altı beş. Buzlama süper gücü. Buzun üzeri buzu paramparça. Neler oluyor öyle? Süper güce karşı süper güç. Ve gol! Kafasını büyüttü. Maçta son beş saniye. Düdükle birlikte maç bitiyor. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.